Sizlerle beraber Car Parking multıplayer oynuyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeni kanal açtım. Burada şu an gördüğünüz üzere Tofaş araba var arkadaşlar. Bunu bir drift yapacağız arkadaşlar. Siz o sırada kanala abone olup like atmayı unutmazsınız. Gene ben ilerleyen zamanlarda gene güzel bir çekeceğim. Şu an ben bu oyunu çekiyorum arkadaşlar. Drift atacağız bu bölüm. Ben ne arabalar ne klas arabalar var. Bak arkadaşlar, ben böyle Tofaş'ı normalde hiç sevmem. Hani böyle modifiyesi Tofaşları sevmem. Böyle modifiyeli falan Tofaşları çok seviyorum. Ben Tofaş'ı da seviyorum ama modifiyesini. Şöyle BMW var. Formula. Formula var arkadaşlar. Şimdi Tofaş'a geçelim. Tofaş nerede? Tofaş nerede? MKS. Get. Şimdi arkadaşlar şöyle bir drift atarız. Böyle şöyle bir yerlerde bakalım neresi olsun. Desert. Orada arkadaşlar şey yapacağım. Drift atacağım. Ondan sonra birisi Instagram'dan bana mesaj atmış. Neyse, onu daha sonra bakarız. Çok da önemli bir şey değil. Böyle tam güzel yerlerde drift atmak bir araç böyle baktığımda, yani gerçekte şöyle bir arabam olsa çok güzel olur. Anam anam, çiziyi 5000 euro. Şu an bir araba geçsin yanımda. Onu ben sollarım yani o arabayı. Ya da o geçen polisi sollayayım. Bak daha karşıdalar. Onlara yetişirim ben. Hadi arkadaşlar, basıyoruz. Arkadaşlar, karşıda polisler bak gidiyorlar. Hepsini sollayacağım şu an. Of, yetiştik lan. Geliyor Tofaş, sollanır mı? Uf uf uf, polis de geçti. Geçtik geçtik geçtik. Çok şey oluyor ya. Boşa aldım.
Drift videosu ama drift atacağım şu arabayı da için. Ha. Heh. Aşağı basalım bakalım. Polis yetişelim. O kırmızı bak, karşıda kırmızı arabaya yetişeceğiz. Ona yetişirsek güzel bir yer bulacağız. Yani elim direksiyonda olsun mu? Araba otopilottan çıkarsa bizim için çok kötü. Evet. Şu an bir ara gazı vereyim mi? Yok lan. Yok lan, böyle şey olur. Ara gaz. Böyle. Bam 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 bam. Ama oyunda olmuyor, yapamıyorum. Uf. Bir drift modu çekelim arkadaşlar. Ben bir drift atayım. Sıfır. Ne bağırtıyorsun lan moruk? Driftimizi bozuyorsun ya. Driftimizi bozuyorsun ya. Ya. Ananı. Bekle bekle bekle, kaçma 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 kaçma. Bekle, geleceğim geleceğim geleceğim, gelmiyorum. Farklı bir yere gidelim. Geleceğim oraya. Benim arabama çarptı. Parasını alacağım, bak şu an kaçıyor. Ne bağırtıyor? Arka takımı alıyor bizim. Bu muydu, öndeki mi? Önde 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 gidiyor bak. Eta önde gidiyor. Gidiyor, önde gidiyor. Arabamı vurdu. Ödeyeceksin lan paranı. Ödeyeceksin arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Hiç uğraşamayacağım. Gene toparlayalım arkadaşlar. Abonemiz fazlasın. 300 abone gene gelsin arkadaşlar. 300 abone. 100 abone hedefim. Hedefim 300. Ondan sonra 1000. Siz olursanız arkadaşlar olacak abone.
Solla şunu ya değil mi? Koskocaman BMW'yi solluyor bunu. Ön tampon gitti mi? Yok. Bundan sonra bu güzel buna bir ayar çekeriz arkadaşlar. Arkaya şu şeylere. Şöyle bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Gideyim. El frenini havaya kaldırayım. Bak şimdi. Ben böyle değil ama. Yok kardeşim bekle bekle sen bekle bekle. Ben şu dörtlüğü yapıyorum da adam gelmesin polis şimdi. Anlamaz. Sen niye benim arabamı alıyorsun lan? Arkası yamulmuş. Çabuk ol lan arabama. Çabuk. Ben bunun arabasını binebiliyor muyum? İn lan çabuk. İn. Buradan senin yanında 97 bin lira para var ondan. Neyse öderiz. Onun paranı kalmaz. Ne olacak 600'lük bir yamuktan ya. Bak hala aklım çalışıyor, döveceğim adamı. Dövmüyorum ki, öyle bir şey olsa da şimdi. Bu kadar drift etti arkadaşlar. Yeter yani artık. Arkadaşlar şimdi şarjım kaç? 12. 12 mi? Tamam. Şimdi ben yine bir şeylerini değiştireyim. Arka takımlarını. Baca egzozlarını falan bir güzel yapayım. Egzozlarını bir güzel yapayım ben bunları arkadaşlar. Nerede oluyordu ya? Şu şeyden oluyordu, boyadım herhalde yani. Şunu. Heh. Arka. Kötü. Yok. Olmaz. Yanlar. Yanlara da bakalım. Olmaz ya. Yani yanlara bakmadan. İyice basık oldu araba. Üst kaput.
Şu kartalı ben bir halledeyim arkadaşlar. Şu arkayı ben bir güzel şey yapayım. Şu arka şeyi. Aldım. Şu yanlara bakalım hangisi ya. Yanları bu iyi, tamam, bunu da takayım. Önü bir bakalım, önüne bakmam. Şu sanki ortadaki iyi geldi. Aldım. Şey bu mu? Acaba bu mu? Bu mu? Bunu takayım. Tamam, taktım şimdi. Bir tek arabada o kartalı kaldırmam gerek. İyi ya araba. Güzel oldu. Bir tek motorunu artık kaç lira bir motoru bir bakayım şunun motoruna. Bir gene çekeriz bu 39 TL. Nasıl olsa yani arkadaşlar para atacağım. Kartı oradan oynalırım. 957 HP'ye kadar. Bence ben BMW yaparım onu yani. Tofaş'a bilmiyorum. Tofaş yani şu an gerek yok da. Buna 211 HP yükseltilmiş. 210. Tamam, ben bu BMW'ye yaparım. Ben ona da yaparım, ona da yaparım. Bu 21 TL şimdi. Ben 200 TL atacağım. 99 TL arkadaşlar bir uçak oyunu alacağım. Ondan sonra başka şey alacağım. Lords Mobile'e para yatıracağım. O da 40-30 arası. Bu şuna da yatırırım yani 39-40 civarı falan. O sırada siz de abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 1000 abone oldum mu para kazanacağız. Sizler 1000 abone istiyorum arkadaşlar. Lütfen 1000 abone olalım. Güzel içerikler gelecek. Edit yapmaya çalışacağım. Şimdi videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bekle arkadaşlar, Tofaş'la bitirelim sonu. Sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hadi. Sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.